Güneş sistemine ait bir model aşağıda verilmiştir. Bu modelde gösterilen gezegenlerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Hangi gezegenlerin uydusu vardır yazınız. Burada K Merkür, L Venüs, Dünya ve Mars da M ve N, yani burada Dünya ve Mars'ın uydusu olduğuna göre cevabımız M ve N olmalıdır. B, N gezegeninin yanında gösterilen küçük gök cisimlerinin oluşturduğu kuşağa verilen ad nedir? Yazınız. Bahsettiği asteroid kuşağı, yani şurada Mars'ın hemen yanında. O yüzden cevabımız asteroid kuşağı. Aşağıda verilen kavramların tanımlarını yazınız. A. Meteorit, yeryüzüne ulaşan göktaşlarıdır. B. Meteor çukuru, yeryüzüne ulaşan meteoritlerin oluşturduğu çukurdur. Aşağıda 4 gezegenin güneşe göre uzaklıklarının gösterildiği bir sütun grafiği verilmiştir. Bu gezegenlerin gazsal oldukları bilinmektedir. Buna göre gezegenlerin hacimsel büyüklüklerini doğru sıralayarak yazınız. Önce gazsal olan gezegenleri hatırlarsak Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Burada eşleştirirsek Güneş'e uzaklığı, Güneş'in de burada olduğunu varsayarsak ki öyledir. Jüpiter'e o zaman G4 düşüyor. Ondan sonra Satürn'e G2 düşüyor. Uranüs'e G1 düşüyor. Ve G3'te Neptün. G3. Şimdi zaten büyüklük sıralaması Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün olduğuna göre biz direkt buraya G4 büyüktür, G2 büyüktür, G1 büyüktür, G3 sıralamasını yapabiliriz. Bir öğrenci Güneş sistemi ile ilgili hazırladığı modelde karasal gezegenlerin küresel köpük toplara benzetmiştir. Modelde karasal gezegenler hacimsel büyüklüklerine uygun küre ile eşleştirilmişken Güneş'e uzaklık sıralaması dikkate alınmamıştır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. K gezegeni Mars olduğuna göre L, M ve N gezegenleri hangileridir? Bakalım, K Mars'mış.
Büyüklüklerinden hangileri olduğunu bulacağız. K Mars olduğuna göre ondan bir küçük olan M de Merkür'dür. Karasal gezegenlerin en büyüğü Dünya'dır. O zaman N Dünya olur. Dünya. Dünya olduğuna göre Venüs de L olur. Venüs. Şimdi bizden hangilerini soruyor? L'ye Venüs diyelim. M Merkür'dür. N de Dünya'dır. Ay tutulmasını aşağıya çizerek gösteriniz. Güneş, Dünya ve Ay'ı büyüklüklerine benzer şekilde küresel olarak çiziniz. Şöyle bakarsak sıralama olarak tabii ki Güneş burada olmalı. Ay tutulmasında Dünya arada olacak. Ay da en küçük olarak en sonda olacak. Yani Güneş, Dünya ve Ay sıralaması olacak. Çizim olarak da gösterirsek şöyle ışını yollayalım. Güneşten gelen ışın şu şekilde yoluna devam ediyor. Güneşten gelen ışın şu şekilde yoluna devam ediyor. Ve dünyanın şu kısmında bulunan insanlar güneşten gelen ışınlar aya çarpmadığı için, yansıma yapmadığı için görmüyorlar. Yani bu ay tutulmasının bir şemasıdır. Güneş tutulması ve ay tutulması sırasında ayın dünyadan görünen yüzünün ışık alabilen kısmının büyüklüğünü aşağıdaki küreler içinde gösteriniz diyor. Siyah boyanmış kısım karanlık bölgeyi, hiç boyanmamış kısım aydınlık bölgeyi belirtmektedir. Şimdi güneş tutulması olduğu zaman sıralamaya düşünürsek güneş, ay ve dünya olur. Ve ay aradayken, yani dünya ile güneş arasındayken yeni ayda olur. Demek ki güneş tutulmasında benim burada bir ışık görmemem lazım. Yani tamamını taramam lazım. Yeni ay evresi olur. Yeni ay. Ay tutulmasında ise dolunay evresinde gerçekleşir ve beyazı temsil ettiği için hiç boyanmamış kısım, ay tamamı göründüğü için bu şekilde durur. İsmini sadece yazalım. Dolunay evresi bu şekilde gösterilir. Aşağıda cisme etki eden bileşke kuvveti hesaplayınız ve cisim üzerinde çizerek gösteriniz. Bileşke kuvvetlerde aynı yönlü olanlar toplanır. Yani F1 ve F2 toplanacak çünkü aynı yönlü, yönü de doğu. O zaman ikisini toplarsam 40 eder. 40 ve tabii ki doğuya doğru. Bir de elimizde batıya doğru 40 var. Yani elimde şurada da bir F3 var. F3. O da 40 Newton. 40 Newton ve 40 Newton ve zıt yönlüler. Demek ki çıkardığımız zaman 40 eksi 40. O da eşittir R, o da eşittir 0. Yani burada çizeceğimiz bir bileşke kuvvet olmuyor. Çünkü bileşke kuvvet 0 çıkıyor. Aşağıdaki cisme aynı doğrultuda etki eden kuvvetlerin bileşkesi görsel üzerinde verilmiştir. Buna göre F3 kuvveti kaç Newton'dur? Cisim üzerinde gösteriniz. Şimdi bu sefer R'yi yani bileşke kuvveti vermiş bize. Bileşke kuvvet batıya 12 Newton. Şimdi elimde ne iki tane kuvvet var. Bu ikisinin bileşkesini bulalım. Bunlardan bağımsız, yani F3'ten bağımsız. O zaman buraya 2 Newton'luk bir kuvvet olacak. Şimdi bu 2 Newton'luk kuvvete başka bir kuvvet daha ekleyeceğim. Onun adı F3. F3 öyle bir kuvvet olmalı ki F3 ile bu 2 Newton'u topladığımız zaman, yani bileşkesini bulduğumuz zaman batıya 12 Newton çıkmalı. O zaman F3 de bu yöne F3 olmalı kesinlikle. O 14 Newton olmalı. 14 Newton'dan 2 Newton'u çıkarttığımda 12 Newton batıya doğru, 12 Newton batıya doğru bir bileşke bulmuş olurum. Buna R derim. R de zaten bana verildiği için demek ki F3 yine batı yönünde 14 Newton'luk bir kuvvet olmalı. Şu 2 Newton'u da sadece görelim diye yaptım. Şunu da sildiğimiz zaman tam olarak sorumuzun cevabını bulduk. Başlangıçta sabit hızla hareket eden aşağıdaki cisme F1 ve F2 kuvvetleri etki etmeye başladıktan sonra cismin durumunu yazınız. Başlangıçta bir yönü var zaten, hareket halinde, doğu yönünde hareket halinde. İki tane kuvvet etki ediyor. Bunların bileşkesini bulursak R eşittir büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkarttım. Geriye 3 Newton kaldı. Yönü büyük kuvvetin yönü, büyük kuvvet baktığımız zaman F1, o zaman yönü doğu. Zaten doğu yönüne hareket ediyor ve ben doğu yönüne 3 Newton bir bileşke kuvvet daha buna ekliyorum. O zaman şöyle diyebiliriz. Cisim R eşittir 3 Newton etkisinde doğuya doğru, doğu yönünde hızlanır. Çünkü zaten doğuya doğru bir hareketi vardı. Ben buna 3 Newton'luk bir R bileşke kuvveti daha eklediğim zaman hızlanması gerekiyor. Hız ve sürat kavramlarını doğru şekilde verildiği iki cümle yazınız. Hız birim zamanda yapılan yer değiştirme. Yapılan yer değiştirme. Sürat ise birim zamanda alınan yoldur.